Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. A Y T matematik soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. P üç x eksi bir polinomu verilmiş. Benden Px polinomunu istiyor hocam. Hmm. Şimdi nasıl yapacağız? Ben buradaki içeriği x olmasını istiyorum. Tamam, yani ben üç x eksi birin x olmasını istiyorum. Çok güzel. Amacım şu. Şimdi hani bu x'i karşıya gönderip iki x eksi bir eşittir sıfır yapmak değil benim amacım. Buradaki şu denklemdeki x yerine öyle bir şeyler yazıp bu polinomun içindeki üç x eksi biri x'e benzetmek. Amaç bu tamamıyla. Biraz yazı rengini büyütelim. Şimdi eksi biri karşıya gönderelim. üç x eşittir ne olur? X artı bir olur. Her tarafı üçe böldüğüm zaman ben buradaki denklemde x gördüğüm yere x artı bir bölü üç yazdığım zaman px polinomunu elde edeceğim. İstersen sağlamasını yapalım. üç çarpı x artı bir bölü üç eksi bir. üçler sadeleşti. X artı bir eksi bir oldu burası. Artı bir eksi bir birbirini götürdü. Px'in x'i kaldı. Evet. Demek ki doğru yapmışız. Orayı siliyorum artık çünkü mantığı anladık. Bu tip sorularda hocam yani P üç x eksi bir isterse içerse Px eksi iki olsun hiç fark etmez. Zaten orada da aynı şeyi yapıyoruz mantıken. İçeriği x'e benzetiyoruz. Yani aslında içerinin ters fonksiyonu alıyormuşuz gibi düşün, tamam? Tersini alıyoruz yani. Şimdi bakın şurada dokuz çarpı x kare. X gördüğüm yere x artı bir bölü üç yazdım. O zaman bunun karesi olacak. Harikasın. Eksi on iki çarpı x gördüğüm yere x artı bir bölü üç yazıyorum. Artı üçüm de var. Çok güzel. Şimdi hocam x artı birin karesi nasıl bulunur? <clears throat> dokuz çarpanım dışarıda. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı x. iki katı iki x. Artı ikincinin karesi bölü üçün karesinden dokuz geldi. Eksi on iki ile üç sadeleşti. Burada eksi unutmayalım. Eksi on iki bölü üçten eksi dört geldi. Parantezin içerisinde x artı bir var. Artı üçüm de dışarıda. dokuzlar birbirini götürdü hocam. Burada x kare artı iki x artı bir var. Dikkat. Eksi dördü içeri dağıtıyorum. Eksi dört x eksi dört. Eksi dört x eksi dört. Artı üçüm de en dışta verilmiş. Şimdi x kare var zaten. Bir şey yapamıyoruz ona. Artı iki x eksi dört x eksi iki x yapar. Artı bir artı üç daha artı dört. Eksi dört birimi götürdü. Bizim aradığımız px polinomu x kare eksi iki x'miş hocam.